Ata fiksiyoneri geldi.
Bakalım ileride otuz olursak Robux daha da katlanıyor. Belki adam başı, adam öldürme başı on yaparız.
Kanka oyuna girmedi sandım var ya.
Tamam.
Kerim bana öyle bir sövecek dedim ki içimden.
<laughs> Bir korku geldi.
<chuckles> Bir anlık bir korku geldi.
Kendine geldi.
Şimdi adam başı iki yüz elli Robux.
Beyler olmayın ya.
Gardiyan olmak yok arkadaşlar. Gardiyan olmayın lütfen. Şimdi
Güçleri
Arkadaşlar gardiyan olmayın.
dost dost ateşi açık, güçleri kapayacağım şimdi, bir dakika.
kapayacak mı Kerim? Güçleri kapama bence kalsın ya.
Şimdi çarpan hasarı bir nokta iki, yani vurduğunuz bir nokta iki gücünde daha da fazla vuracak yani. Güçler kilitli, canlandırmalar kilitli, güçleri gene kapattım.
Takım olabiliyoruz mu?
Ee, çift zıplama kapalı.
Kero.
Efendim.
Kerim bu arada bandajlar kapanmadı.
Takım var mı? Kanka çift zıp çift zıplamayı kapattın, zıplayamıyoruz direkt.
Basa, basabiliyor musun? Bandaj atı.
Basılıyor.
Basılıyor mu yerden?
Basılıyor. Basılıyor.
Normalde basılmaması lazım. Neyse basmayın.
Şu an basılmıyor ama.
Ya bas
Cam basılmıyor mu?
basılıyor mu? Ha, şu anda basılmıyor.
Hayır, bandaj droplayamıyorsun şu an.
Tamam, şu an basılmıyor. Şu an basılmıyor.
Tamam.
Tamam.
Kanka bu space bazen bug'a giriyor ha.
Çok
Zıplamıyor.
Şimdi ortada Robux'umuz var.
zıplayınca oluyor.
Ölüm başına beş Robux vereceğiz dedik.
Ortada Robux.
Ee, şuraya zaten düz iki yüz yazalım. Adam başı öldürme.
Tamam da kanka o zaman altmış Robux gelecek
Atı fix.
He?
kazananın.
Atı fix.
O zaman kazanan altmış Robux alacak kanka.
iki yüz altmış Robux alacak. Şu an on bir ki-, on kişi var kanka. elli Robux geliyor adam başı öldürmeden. Bir de ekstra bir oyun da atacağız ya.
He, anladım ben.
Belki üç yüz küsurat falan fistan bir şeyler yapabiliriz. Şimdi gelelim fasulyenin
Atı fix gel takım.
Kanka takım olmuyor ya.
faydalarına.
Takım olsaydı oynardım.
Atı.
Takım olmaya izin vermiyor Kerim.
Şimdi hmm,
Kim ya?
Kerim.
bir şey vereceğim. Bir yiyebiliyor musunuz? Onu geri verdim. Bir bakar mısınız?
Veriyor. Yiyor yiyor.
Yiyebiliyorsunuz mu?
Yiyebiliyoruz.
Yiyor.
Yiyebiliyorsunuz mu?
Yiyoruz. Yiyoruz yiyoruz.
Tamam. Gazoz artı onigiri verdim bir tane daha.
Mükemmel sushi verdi.
Ekstra olarak.
Onigiri. Silah ne vereceksin? <chuckles>
Kanka şimdi yavaştan başlasak mı acaba güç tutla acaba?
Silahları ver de bir.
Güçlü boğma değil mi? Kanka bu zıplama bug'a giriyor bu arada Kerim, onu ayarlasana.
Ha.
Benim onigirim yok bu arada.
Kerim bence ne yapalım biliyor musun kanka? Yavaş yavaş. İlk önce güç tut. Sonra sopa. Sonra silahla geçelim.
Öyle yapacağım zaten.
Öyle mi yapacağım? El
Sona doğru silaha
Benim onigirim yok.
bombası da var.
geç.
Ben bir onigiri alabilir miyim? Onigirim yok.
Yok sana sana yok. Sana yok.
Verdim kanka.
Teşekkürler.
Ya ben niye zıplayamıyorum?
Nasıl zıplayamıyorsun ya?
Kerim.
Dur zıplama.
Kanka zıplama.
Çok zıplayınca bozuluyor.
Cidden çok zıplayınca
Evet.
Tamam, anti zıplama şeyini kapattım.
Ha tamam. Şu an iyi.
Yayına bakmanıza gerek yok şu an. Oyununuza odaklanın bence.
Atafix. Neredesin lan?
Şimdi
ben takılıyorum.
Bu ne kanka, el bombası vermişler.
herkese, herkese verdim kanka çubuk.
Ee gitti.
Atma çubuğu verdin ama.
Evet atma verdi.
Tamam, atma çubuğu verdim bilerek.
Gitti kanka bitti.
<laughs>
Ne, ne bak
Bitti kral.
Tamam tamam.
anladık ki.
Ben bunu saklıyorum abi.
Bitti.
Sıkıntı yok.
Verdim hocam, fight dönsün şimdi. Herkese verdim babalar.
Başlıyor muyuz?
Kanka gece yapsana ya. Gece de oynayalım amına koyayım.
Yok sabah olacak, herkes birbirini görsün.
Yok.
Bıçak var şu an <laughs> herkeste ama bir başladı şu an.
Başladı mı?
Başladı başladı.
Of otaya bak nasıl patlıyor.
Aha, ileride bir patlama var.
<chuckles>
İlk vuruşumu yapayım dedim bir. İlk vuruş yapalım dedim.
Aha, biri yere
Yes.
İlk kan benden dedim.
düştü hocam.
Bir dakika şunu kapatayım da.
Böyle güzel olmadı gibi ya, dur. Şimdi bir şeyler bir şeyler yapalım şimdi, dur.
<chuckles>
Şerefsizlik, admin şerefsizliği başlasın şimdi hocam.
Böyle olmadı abi.
Ya da dur. Hak geçmesin diyelim.
Kerim gider misin dostum?
No knife, no knife amık. Ya Gundi.
Şimdi bir bandaj verelim.
Ben bu Gundi'nin kelleyi alırım ama.
Bu arada devam ediyor değil mi V S?
Hmm.
Ediyor ediyor.
Bıçak verdim hocam. Bıçağınız var şu an.
Bir fedai bu arada.
İsteyen bıçak da kullanabilir.
Fedai.
Bir tane
Ya bıçak daha fazla vuruyor da.
Ba bıçak çok, çok okkalı vuruyor.
Kerim şuradan bir tane M P beş ver de.
Şu an biri kaçıyor baya. Ata deş atma lütfen.
Niye hocam ya yasak demedin ki?
Beş yok mu?
Tamam, ben yasakladım şu an. Deş yasak arkadaşlar.
Ya amına koyayım. Herkese kanka insan şeyine göre yaşasın ya.
Beşleri iptal et ya. Yani atıyorum ama.
Ne yapıyorsun
Deşleri iptal etmeyi bulamadım ama. Ya ama çok uzakta oynuyorsunuz hocam. Uzakta oynayanlara ya
Yok kanka öyle bir şey yani. Sen oynasın.
krime patlıyorlar.
Ata fix. Gelme buraya ata fix.
<chuckles> Sen de buraya gelme gel.
Aha, birileri kan kaybediyor hocam. Canınız çok gidiyor mu peki?
Ben şurada envanter düzenini yapayım.
Gidiyor kanka hayvan gibi.
Ben az önce çocuğun birine koydum yere yapıştı ters takla.
Aha, biri patlıyor. Gundiye patlıyor hocam.
Lan Mami, yavşak mamiye bak nasıl kesiyor.
Şöyle. Aha, burada bir gizli kesilme var.
Ya mam.
He Baver bana takmış vuracağım şimdi ağzının ortasına. <chuckles>
O burada ortada çok güzel kavga dönüyor ya. Yiyin birbirinizi arkadaşlar. Yani bekleyerek kazanamazsınız.
Arkadaş şaka.
Biz şu an Krim'le var ya öyle bir taktik yapıyoruz ki amına koyayım. Kimse bilmiyor bu taktiği.
Takımlaşmak yok.
Hayır takımlaşma yapmıyoruz hocam.
Ya yukarı çıkın işte yavşak ne taktiği mal.
Bizim bir taktiğimiz var. Yok, milletin ölmesini bekliyoruz zaten.
Aha, onu gidiyor. Afiyet olsun Utku Baba.
Baver'i öldürdüler kanki.
Kerim fix.
Ölen var mı? Bir...
Ata fix.
Buraya ben de gireyim ya abi.
Aha, Gundi köşeye sıkışmış. Hadi Gundi hadi. Aldı mı? Alamadı. Yok. Gundi kaçıyor, yemek yiyor.
Ananı satayım.
Herkes bir yemek yiyor. Yemekler bittiğinde ne yapacaksınız acaba?
Ahmet'e baskın attılar amına koyayım.
<laughs> Ahmet Ahmet'e patlıyor mu ya?
Mamici çocuğu tutun. Çocuktan
Ben valla
Kerim abi
kork.
Baver'i sıkıştırdım.
gelsene bir.
Ya düştüm aşağı bandaj basacağım diye.
Hmm.
Ya biz niye bandaj alamıyoruz aga?
Vermiyorum. Ben verdim zaten.
Ya Nasıl vermiyor?
Bir kere verdim, o kadar.
Niye?
Öyle.
Ahmet selamünaleyküm ustam. <chuckles>
Atafix dur bir çıkayım şuraya ya.
Yakup ustam nasılsınız?
Bir çıkamıyorum kanka sabahtan beri. <laughs> Bırak bir çıkayım, vallahi deli oldum.
<laughs>
Monitöre vuracağım şimdi bak, çık bir.
İtme ayarladım hocam. Bir de yumruk ayarladım. Yumruklar ne işe yarıyor acaba?
Ha çık.
Yumruğu denemedim.
O.
Kırın bir deneyeyim mi senin üstünde?
İkinci elli Robux değil mi aga?
Alamasın.
Şimdi Robux oğlum.
Önemli. <chuckles>
Kazanan Robux.
Ne bu yumruk?
Normal ama olmadı.
Ha böyle dövüyor. Okey okey tamam.
Kero ikinci Robux yok değil mi aga?
Aa bir kişi öldü. Kim öldü? Bir kişi ölmüş. Nerede ölenimiz?
Yok ölmedi ölmedi.
Ata bir sağına baksana bak.
Ölmüş. Aha.
Ne yapayım?
Baver beş beş ölmüş kanki.
Baver you're dead. Baver mi ölmüş?
Baver ölmüş.
Baver'e kıymışlar. <laughs> Köpeğe tıkmışlar.
Gundi ölüyor.
Revive atmıyorum arkadaşlar.
Köpeği. Ben olsam şişe kullanırdım kanka. Şişe hem deş atıyor amına koyayım.
He. Yumruk vermişler. Ben burada gölge boksu yapacağım.
Oo Krim de ölüyor gibi bir tık.
Tak.
Ben mi?
Kero beni izle. Gölge boksu. Bak bir tane yavşak geldi bana.
Herkes de iki yüz elli var. Sende de iki yüz elli var Baver.
Atafix. Bu kim? Maymun geliyor bana. Ona kodumun maymunu.
<laughs>
Yürü. <laughs> Beni gördün mü?
Ya biraz şey yapalım ya. Herkes çok yakıncı oldu gibi ya.
Silah verecek kanka uzaklaş. <chuckles>
Nasıl?
M P beşi verecek tarayın lan ipneler.
Bir tık ping oldu.
Uzaklaş.
Ne vereceksin? Aha vallahi verdi.
Bir savaşın artık ya baba. Bir savaşın ya. P D patla yapın ya. Bir P D patla yapın.
Dur kanka şuradan.
Bir görelim P D patlanızı. Gundi'ye bak. Gundi yere sıkıyor ama be. Ablama bak.
Birini öldürdüm baba.
Aa Gundi, Gundi öldü.
Of benim eğimi kes.
My şey de öldü. Of of.
Bende bir eğim var var ya.
Aha aha.
<laughs>
Aha aha. <laughs> Siktir. Patlamaya bak. Of. FiveM'de yok böyle patlama ya.
Sakin ol, sakin ol benim.
<laughs>
Benim eğimi geçemezler kanka.
Admin, admin, admini vurmayın beyler ama lütfen.
Çıkın lan ortaya kahpeler.
Kanka ben Mami'yi de öldürdüm. Ahmet git.
Oğlum çok kankim birazcık ka- savaş olsun.
Ben de öldüm.
Aha.
Ata öldü mü lan?
Atafix a- savaşıyor hala. Hey hey admin vurmayalım lütfen arkadaşlar. Beni vurmayalım. Kimler yaşıyor? Hemen bir bakalım.
Bu tur mu? Bir tur mu turnuva bu?
Oo ya vurma ipna Utku. Utku <laughs> beni vuruyor ya. İki o tamam, şu an herkesin yeri belli. Köşelerde pusuluyor hocam. Ama şimdi admin şerefsizliği yapalım hocam.
Çekme çekme, kimse çekme.
Çekme oğlum.
Kerim düzen bozma.
Aa!
Selamünaleyküm.
Gel lan ata.
Aha aha. Vonox patlıyor hocam. Vonox kaç kitin var kanki, sabahtan beri kit basıyorsun.
Cidden bu arada Vonox kullanıyor bir şeyler ha. Ahmet öl.
Aa, izleniyorsun yani ha, haberin olsun kral.
Ahmet öl. Ahmet orospu.
El bombası çalışmıyor biliyorum, fark ettim. El bombası kullanmayın, yapacak bir şey yok.
Ahmet salsana kanka beni. Özür dilerim.
Yok salmam, gel buraya.
Abi özür dilerim. Abi özür dilerim.
Aha Ahmet'e bak patlıyor.
Bak Robux için yapma Ahmet bunları. Ahmet abi Robux için yapma bunları abi. Kanka kaç kere vurdum Ahmet'e ya.
Öldün Atafix.
Öl artık öl.
<laughs> Aa
Ha ben de öldüm ya.
Heh öldü. Heh tamam oldu.
siktir ya. Ahmet de öldü.
Şimdi oldu. Şimdi oldu abi.
Ulan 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 Utku.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Utku öldürdü her seni. Uzaktan vurdu.
Ata sana bir şey diyeyim mi? Kanka en az dört tane adam öldürdüm. Bir oynuyorum var ya.
Ben üç tane öldürdüm. Ben üç tane.
Aha Utku ile Vonox fight'ı kaldı kanka.
Hayır oğlum, Utku yaşamıyor ki.
Vonox alır ya.
Utku yaşıyor.
Geçiyor.
Utku otuz bir D X hoplatan.
Başka hesaptan gelecek. Bak bir çıktı.
Kanka ben uzağı görmüyorum ama ya. Nasıl yapacağız onu Kerim?
Onu bilemiyorum kanka, ona bak be.
Gözlerinde körlük var abimiz.
Utku'ya babaya bak, içecek içiyor. Vonox baba ne yapıyor peki?
Of kanka şurada ben kalsaydım var ya.
<coughs> P D fight'a dönüyor hocam. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Krem nasıl öldü lan?
Efendim Mami, dinliyorum.
Oğlum Utku dash atıyor.
Ben çapraz ateşe düştüm ya.
Krim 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 çok kötü düştü. Aha.
Hangisi? Deş yok ya amına
Aa aldı aldı aldı.
Haydi <laughs> baba kazandı.
Helal Utku, helal.
Bana da vuruyor yavşak, admine vuruyor.
Ama Kero dash attı kanka. Utku dash attı.
Kanka deş attı o.
Ama kanka zaten kısa alan ya.
Dash attı.
Ya siktir git abi ya, deş yok diyorsun amına koyayım.
Siz de, siz de attınız ama.
E tamam bir kere attık biz de atmadık abi.
Neyse dur şimdi bir herkese revive atalım.
Yok abi ben saymam ya. <laughs>
Kanka var ya ata.
Evet.